Wants to go through, but at least this is gonna give us a break when we need it.
Öncelikle Kayserispor'u tebrik etmek istiyorum. Turu geçtiler ve hak ederek geçtiler. Daha canlı, daha istekli, daha çabuk oynadılar. Biz ise gevşek davrandık ve iyi bir performans ortaya koyamadık. Kadro ile ilgili, ilk on bir ile ilgili bazı değişiklikler yaptık. Bunu özellikle yaptık. Daha önceki kupa maçlarında da bunu yapmıştık. Karma bir kadroyla buraya geldik. Doğrusunu söylemek gerekirse beklentim harika bir performans değildi. Ama en azından iyi bir performans bekliyordum. Bu akşam bunu göremedik. Bugüne kadar olan dönem içinde kupada bazı oyuncular şanslarını iyi kullandılar. Bazıları şanslarını iyi kullanamadılar. Şimdi Lig ve Avrupa Ligi olmak üzere iki cepheye dönüyoruz. Önümüzde oldukça zor ve yoğun bir maç trafiği var. Şunun özellikle altını çizmek istiyorum. Kupadan elenme noktasında kesinlikle bir isteğimiz yoktu. Böyle bir kastımız yoktu. Devam etmek isterdik ama elendik. Elendik ve iki cephede devam edeceğiz. Bu da en azından ihtiyacımız olan dönemlerde bize bir soluklanma imkanı verecektir.
Uh, we are good in fitness wise, yeah.
Bu akşam baz alırsak söylediğinizle hemfikir olabilirim ama genel performansı baz alırsak bununla hemfikir değilim. Rize maçından başlayalım. Tamam, bize de harika bir oyun ortaya koymadık ama Rize zor bir deplasman ve Rize'de takım savunması noktasında sağlam durduk. Rizespor'a pozisyon vermedik. Bireysel olarak değerlendirebilirim bu akşamki performansı. Bu akşam buraya en iyi takımımızla çıkmadık ama iyi bir formdayız, bunu söyleyebilirim. Fiziksel olarak da gayet iyi durumdayız. Önümüzde yakın dönemde on gün içinde oynayacağımız çok önemli maçlar var. Bu maçlara hazır durumdayız. Mersin maçını hatırlayalım ki Mersin maçını çok uzun zaman önce oynamadık. Oldukça sağlam bir görüntü vermiştik. Özellikle maçın ikinci yarısında. Gençler Birliği maçında da keza yine çok sağlam bir performans ortaya koymuştuk. Şu anda fiziksel olarak hazırız. Bu yakın dönemdeki maçlara da hazır bir şekilde çıkacağız. Bu noktada da herhangi bir endişem, herhangi bir şüphem yok.
Single game. So you can't judge our form by this game.
Öncelikle şunu söyleyeyim, genel performansımızı sadece bu maçı baz alarak değerlendirmeyelim. Bunu daha önce de dile getirmiştim. Sezonun ilk yarısı ile ikinci yarısı, ikinci yarısı arasındaki fark bu konuştuğumuz nokta değil. Sezonun ilk yarısında çok iyi performanslar koyduğumuz maçlar var. Ama o çok iyi performansları tüm maçlarda göstermedik. İkinci yarıda da sadece iki maç oynamadık. Sadece bu akşamki maçı ve Rize maçını oynamadık. Daha önce oynadığımız maçlar var ve o daha önce oynadığımız maçlarda ortaya koyduğumuz gerçekten iyi performanslar var. Bu akşama tekrar gelecek olursak özellikle hücum hattında çok ciddi eksiklerimiz vardı. Bunu rotasyon gereği zaten bu şekilde kararlaştırdık. Gökhan yoktu, Sosa yoktu, Olcay yoktu, Veli yoktu, Dembo yoktu. Bazı oyuncular daha sonra kenardan oyuna girdiler ama ilk on birde başlamadılar.
Bizim bu akşamki planımız şuydu. Buraya kadar kupayı getiren, kupada gruptan çıkan ve şans verdiğimiz oyuncularla yine burada devam etmekti. Bunu yaparken de diğer oyuncuları dinlendirmekti ve amacımız kesinlikle kazanmaktı. Kupada önemli bir hedef haline gelebilirdi. Ama beş oyuncu eksik olduğunda bir taraftan da yeni bir takımdan bahsetmiş oluyorsunuz. Bu sadece bizim başımıza gelmiyor. Birçok kulübün başına gelebilir. Bazen böyle bir planlama yaparsınız ama istediğiniz sonucu tek bir maçta alamazsınız. Bu akşam bizim için de bu söz konusu oldu.
They are our best players, and you don't have many, many of them.
Söylediğiniz üç oyuncu bizim en iyi oyuncularımız. O oyunculardan da çok yok. Tabii ki de diğer oyuncular, bahsettiğiniz oyuncular şimdilik onların seviyesinde değiller. Kerim örneğini verebilirim. Kerim lig maçlarında ilk on bir başlamasa da çok ciddi süre alan bir oyuncu ve sürekli süre alan bir oyuncu. Kupada daha önceki dönemde biz bazı oyuncuları kadro derinliği yeterli olmadığı için dinlendiremediğimizde bizzat sizler bana şu soruyu soruyordunuz. Bazı oyuncuları neden dinlendirmiyorsunuz? Diğer oyunculara neden şans vermiyorsunuz diye. Bu tamamen kadro derinliği ile alakalı bir durum. Takvim noktasında maç takvimiyle ilgili çok dikkatli olmamız, çok özenli hareket etmemiz gerekiyor. Az önce de söyledim, bu akşam çıkabilecek en iyi takımı çıkarmadık. Bunu özellikle yaptık. Bunun iki sebebi var. Birkaç gün önce Rize'de çok zor bir maç oynadık. Pazar günü Bursaspor karşısında yine çok zor bir maç oynayacağız. Liverpool deplasmanına gideceğiz. Ardından Eskişehir deplasmanına gideceğiz. Tekrar Liverpool'la oynayacağız. Balıkesirspor'la devam edeceğiz. Çok yoğun bir maç takvimi var. Bir taraftan da kadro rotasyonunu devam ettirdik. Kupada şimdiye kadar şans verdiğimiz bazı oyuncuları oyna-, oynatmaya devam ettirdik. Ki bu oyuncuların bazılarını kesin olarak lig maçlarında da kullanacağız. Ama başlarken de söyledim. Bahsettiğiniz oyuncular Demba Ba, Sosa ve Töre gibi oyuncularsa bunlar takımın en iyi oyuncuları. Bunlardan da kolay kolay her zaman bulamazsınız.
Evet, teşekkür.